Beyefendi, insanlar Türkiye'de ekmek alamıyor. Ekmek kuyruklarını gördünüz mü? Burada ekmek kuyruğu var mı?
Kim diyor yok var.
Nasıl yok var?
Buradaki insan fırıncılar her bir sorun gidin ekmek.
Burada nerede gördünüz siz ekmek kuyruğunu?
Adam un alamıyor burada biliyor musunuz?
Ekmek kuyruğunu gösterin bana burada.
Nerede ekmek?
4250 TL bir maaş bir aileye yetiyor mu?
Yetiyor demek ki.
Yetiyor.
Ya.
O yüzden de ekmek kuyruklarında bekliyorlar.
Yok onlar zevkinde kuyrukta bekliyor.
Ha, zevk için.
Bedava ekmek. He. Hani Türkiye'ye hakaret etmeyin böyle ayıptır ya. Türkiye buradan iyidir şu anda.
Peki neden burada yaşıyorsunuz?
Çünkü 20 sene, 30 sene, 40 sene önce gelmiş burada şeyimizi kurmuşuz bir kere.
Buradaki pahalılıkla insanlar yine de yaşayabiliyor mu?
Yaşayamıyoruz.
Nasıl yani yaşayamıyor?
Türkiye'de olsak daha iyi yaşarız.
Burada peki bana ekmek kuyruğunu gösterir misiniz?
Domates kuyruğu olur ama kimse sesi çıkarmıyor.
Burada 1500 euro alan bir insan diyelim 1200 euro ev kirası ödüyor, öyle değil mi?
He.
300 euro, 400 euro hiç kimse geçinemez. Tamam, bunun üstünü devlet tamamlıyor mu, tamamlamıyor?
Sen git bir araştır. <laughs> Sen o insanlar bir araştır.
Ben araştırdım da geldim.
Araştır. Neyi araştır?
Devlet bir en azından Wohngeld alabiliyorsunuz, öyle değil mi?
Ya siz öyle yürü.
Yani devlet yardımı veriyor. Eğer maaşınız yeterli değilse üstünü tamamlıyor mu, tamam?
Ödemiyor.
Nasıl ödemiyor beyefendi? Bunu herkes biliyor, sosyal hakkı.
Ya da
Devlet tabii ki kiranızı ödüyor.
öyle.
Yani Türkiye'de de mi ödesin istiyorsunuz?
Tabii, ben size şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ne istiyorsunuz?
Türkiye'deki insanlar neden sosyal hak alamıyor mesela?
Önceden çok mu iyiydi?